Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entes semil alim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli kardeşim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. kırk hadis-i şeriften yirmi birinci hadisten devam ediyoruz. Kâle Nebi Aleyhisselatü Vesselam ifşu esselame beynekum. Aranıza, aranıza selamı yayınız. Aranızda muhabbetin yayılmasını istiyorsanız aranıza selamı yayın buyurur kainatın efendisi Aleyhisselatü Vesselam. Selam demek değerli kardeşlerim barış, rahatlık, esenlik. Müslümanların birbirleriyle karşılaştıkları zaman karşılıklı olarak sağlık ve esenlik dileklerini sunmaları, yani birinin diğerine selamun aleyküm, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerine olsun. O diğer tarafta ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Evet aziz kardeşlerim, aleyhisselatü vesselam müminin diyor, müminin diyor, müminin üzerine hakkı beş tanedir. Bir, selam alıp selam vermek. İki, hasta ise geçmiş olsun dileklerden bulunmak, yani ziyaret etmek. Üç, cenazesine katılmak. Dört, davetine icabet etmek. Beş, efendim hapşırdığı zaman yerhamukallah diyecek. Yani o hapşıran elhamdülillah diyecek, yanındaki de yerhamukallah. Bunlar haktır. Dolayısıyla günümüzde e, selam artık tanıdıklara veriliyor. Tanımadıklarımıza selam vermiyoruz. Bir apartmanda düşünün, oturanlar aynı kapıda, çıkış kapı tektir, giriş kapıda birbirine Allah'ın selamı bile esir, esirgemektedirler yani. Adam ya da selam verirsin selamını almıyor. Ya da e, günaydın diyor yani. Böyle felaket bir asırda yaşıyoruz. Halbuki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam selamı aranızda yayın ki muhabbetiniz artsın buyururlar. Dolayısıyla e, selam de, vermek demek karşı tarafa arkadaş benden sana zarar gelmez. Bunun anlamı bu yani. Ne demek? Üzerine Allah'ın selameti, Allah'ın rahmeti, Allah'ın bereketi üzerine olsun. Anlamı bu.
Selam mahiyeti sünnettir ama biri birine selam verdiği zaman artık onun cevabı farz olur. Yani cevap vermek farz olur. Her halükarda yani selamın mahiyeti sünnettir ama onun icabet etmesi, ona cevap vermek farzdır. İkinci hadisimiz değerli kardeşlerim, yedullahi ma'al cemaati. Allah'ın rahmeti cemaatin üzerindedir. Burada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yedullah, yani Allah'ın haşa eli olmaz. Buradaki elden maksat Allah'ın rahmeti cemaatin üzerindedir. Cemaate rahmet vardır. İhtilafta azap vardır. Dolayısıyla yani namazlarımızı niçin cemaate kılıyoruz? İşte orada mutlaka birilerinin duası makbuldür ki o namazlarımızı cemaate eda ediyoruz. Değil mi yani? Dolayısıyla hani bizde bir deyim vardır. Efendim sürüden e, tek düşen e, hayvanı kurt kaparmış. E, dolayısıyla e, cemaate rahmet vardır. Cemaatle olmak lazım. Bu hadiste onu anlıyoruz. Evet, cemaat hakka uyduğu müddetçe cemaattir. Sadece cumadan cumaya bedenen bir araya gelip aynı kıbleye yöneldiği halde ruhen ve kalben birleşmeyen, namazların dışında dışında hak yolda yürümeyen gruplar cemaat olamaz. Yani önemli olan, yani o cami cemaati olsun, bayram cemaati olsun, cuma cemaati olsun gider. Mümin müminin hal ve hatırını sormalı. Değil mi yani? Efendim müminler birbirine küs olmamalı. Müminler birbirine dargın olmamalı. Ee, dinimiz bunu emrediyor. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yani Allah'ın rahmeti cemaate beraberdir. Cemaate rahmet vardır. Ee, ihtilafa düşmeyiniz, bölünmeyiniz, parçalanmayınız, dağılmayınız. Dinimiz bizi vahdete davet etmiyor mu yani? Bizi birlik ve beraberliğe davet etmiyor mu? Bu vesileyle demek ki Allah'ın rahmeti değerli kardeşim cemaatte, cemaatin üzerindedir. yirmi üçüncü hadisimiz Eddalu alel hayri kefaali. Efendim bir işe, hayra vesile olan onu yapan gibidir. Siz hayır bir işe öncülük yaparsınız, o işi yapmış gibi sevap kazanırsınız. Bu bir cami olabilir, bir kurs olabilir, bir okul olabilir, efendim bir medrese olabilir, bir hayır kurum olabilir. Siz ona öncülük yapıyorsunuz. O vesile olduğunuz için sanki o işi yapmış gibi sevap alırsın. Evet. Demek ki kötü işe vesile olmak da aynı o kötülüğü yapan gibi olur. Bir kötü işe vesile olur. Allah korusun. Burada da günah kazanmış olur. Hayra vesile olursun, o hayrı yapmış gibi sevap kazanırsın. Onun için bazen böyle e, malumunuz e, insanlar öncülük eder yani. Bir hayır işte öncülük yapar. Koşuyor, koşturur, efendim insanları teşvik eder. O bizzat o işi yapmış gibi olur.
Evet, onun için Allah'ın hayra rızası var, şerre rızası yoktur. Kim bir hayra vesile olursa onu yapanların sevabının aynısı o iyiliğe vesile olana da verilir. Bakın sevaptan hiç eksik olmaz. Yani bir işe vesile olmuştur, başkası da o efendim o hayır kurumuna katkıları olmuştur. Onların kadar sevap kazanır yani. Hiç eksik olmaz diyor. yirmi dördüncü hadis-i şerif değerli kardeşlerim, men la yerhamu la yurhamu. Merhamet etmene merhamet olunmaz. Evet, bu hadiste yine çok duymuşsunuz. Hakikaten merhamet etmene merhamet olunmaz. Acımak, şefkat göstermek, korumak, iyilik etmek, çaresizlere yardımda bulunmak, esirgemek, bunlar hepsi merhamet anlamına gelir. Üç şeyden sakınmamız istenmiştir. Merhametsizlikten, yani merhametsizden, müraiden, riyakardan ve mürtekipten, kibirde, tekebbür edenlerden efendim bunlardan uzak olmamız istenmiştir. Merhametsiz olmayın, riyakarlık yapmayın ve tekebbür etmeyin, büyüklük taslamayın. Ve yine aleyhissalatü vesselam başka bir hadiste merhamet edene Allah da merhamet eder. Siz yerdekilere merhamet edin ki Allah da size merhamet etsin buyurmuştur. Efendim Ebu Davud rivayet ediyor. Hakikaten siz yeryüzündeki mahlukata merhamet edin ki göktekiler, gökteki sekineler de size merhamet etsin. Evet. Yani bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam torunu Hazreti Hasan'ı ya da Hazreti Hüseyin'i almış kucağına, kokluyor, öpüyor. Efendim bir tane e, Arap Bedevi Haris İbni Akra, ya Resulallah benim on tane çocuğum vardır. Ben hiçbirini öpmedim. Oysa ki sen torununu alıp öpüyorsun. Peygamberimiz işte men la yerham la yurham, merhamet etmene merhamet edilmez. Ya da Allah senin kalbinden merhameti almışsa benim elimden ne gelebilir demiştir. Onun için e, yani dünya merhamet üzerine kurmuştur. Merhameti esirgemeyelim birbirimizden inşallah. Hayvanlara karşı merhameti olalım. Canlara karşı merhameti olalım. Birbirimize karşı merhameti olalım. Onun için Aleyhisselatü Vesselam merhamet etmene merhamet edilmez. Men la yerham la yurham. yirmi beşinci hadis el mu'minu mir'atul mu'mini. Mümin müminin aynasıdır buyurmuşlardır. Hakikaten öyle. Yani hadis-i şerifte geçen ayna insanın çehresini bakıldığında aksettiren maddedir. Yani bakıldığında mümin kendisini görenler, görenlere İslam'ın nezafetini, nezahetini ve nezaketini aksettirmektir. Yani nasıl bir insan ayna karşı kendi fizikini görür, mümin de müminin aynasıdır yani.
Efendim o müminin iyilikleri, kötülükleri ancak mümin bilir yani. O e, seçebilir. Müminin yaşantısı öylesine güzel olmalıdır ki kendisine bakanlara mutlaka İslami hayatı vaaz etmelidir. Öyle olmalıyız yani. Hani Müslüman yürüyen Kur'an olmalıdır diyoruz. Ya da Müslüman elinden ve dilinden kimsenin incinmediği kimsedir buyurmuşlardır. El müslimu men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi. Müslüman o kişidir ki onun elinden, onun elinden ve dilinden kimse zarar görmemiştir. Evet. El müslimu men selimel müslimune min lisani ve yedihi. Yine yirmi altıncı hadis el mescidu beytu kullu takiyin. Mescid takva sahiplerinin evidir. Yani mescid yeryüzündeki mabetler, camiler. Onlar takva sahibinin efendim değerli kardeşlerim e, evleridir. Mescid kelimesi Kur'an-ı Kerim'de yirmi sekiz yerde geçiyor. Takva kelimesi de müştaklarıyla beraber iki yüz otuz sekiz ayete geçer. Mescitler müminleri hayata hazırlayan merkezlerdir. Bunun için Peygamberimiz dünya bana mescid kılındı. Yani yeryüzü bir mescittir. Yani geçmiş ümmetlerde sadece nama ibadetler camiler, mabetlerde yapılırdı. Yeryüzünde yapılmazdı ama Peygamberimize yeryüzü mescid kılındı. Neresinde, dünyanın neresinde olursa olsun yeryüzü bir mescittir. Evet. Demek ki müminin e, takva sahiplerinin e, evi mescitlerdir. Takva gelince takva Allah'a karşı saygılı olan kişi demektir. Kim Rabbül Alemine karşı saygılıysa o takva sahibidir değerli kardeşlerim. Evet. Rabbim bizi takva sahiplerinden eylesin inşallah. yirmi yedinci hadis el meru ala dini halili. Peygamberimiz kişi arkadaşın dini üzeredir buyurmuşlardır. Yani Peygamberimizin kişi samimi dostunun dini yolu üzerine olur. Öyleyse sizden herhangi biriniz kimlerle dost olduğunu iyiden iyiye bir baksın buyurmuştur. Hakikaten öyle yani. Demek ki senin arkadaşın kimdir? Kimle beraber geziyorsun? Demek ki sen o arkadaşın dinin üzerindesin yani. O arkadaş nereye gidiyor? İyi yerlerde mi geziyor? Çirkef yerlerde mi geziyor? Evet. Arkadaş edinmek zarurettir. Kimlerle arkadaş olalım? Arkadaş olduklarımız kendilerine baktığımız zaman bize Allah'ı hatırlatan zevatlar olmalıdır. Yani senin arkadaşın ona ona arkadaşlık yaptığın zaman o sana Allah'ı hatırlatmalıdır. Elbette bize bakanlar da güzel amellere süslü yaşantımız Allah'ı hatırlatacak özellikle olacaktır. Demek ki yani arkadaş deyip geçmeyelim değerli kardeşlerim. Hakikaten Peygamberimiz başka bir hadiste diyor iyi arkadaş efendim neye benzetiliyor? Efendim misk e, Amber satan o şey, atarcıya, o misko amber satan, işte o koku satan, e, ensar satan e, dükkana benziyor. E, benzetmişler. Orada bulunduğu müddetçe o güzel kokudan efendim istifade edersin. Paran varsa satın alırsın. Bakın iyi arkadaş Peygamberimiz oraya benzetiyor. Kötü, kötü arkadaş da demircinin efendim kiriğine benzetmiştir. Orada bulunduğu müddetçe ya kokusundan rahatsız olursun ya da ateş sana sıçrar. Kötü arkadaşı da Peygamberimiz öyle tanımlamıştır. Onun için kişi arkadaşının dini üzeridir buyurmuşlardır. yirmi sekizinci hadis el müminu ehul mümini değerli kardeşler. Mümin müminin kardeşidir. Efendim mümin müminin kardeşidir. Efendim İslam'da üç ayrı kardeşlik vardır. Efendim sıhhiyet kardeşi, yani can kardeşlik, din kardeşi, süt kardeşliği. Yani bir nesep olarak kardeşlik vardır. Yani anne baba işte neysine. İki din kardeşliği değerli kardeşler. Üç süt kardeşliği. Yani hakikaten bir neseben, yani biyolojik olarak kardeşimiz var. Aynı anne babadan dünyaya gelmişiz. E, iki efendim, din kardeşliğimizdir. İmanda efendim, inanmış, dinde kardeşimdir. Üç efendim süt kardeşliği. Onun için Peygamber buyurmuşlar ki mümin müminin kardeşidir. Kur'an-ı Kerim'de Hucurat Suresi din kardeşi hukukunu ifade eder. Tevbe Suresi ayet on birden din kardeşi için üç kaide getirir. Müslüman olmak, namaz kılmak, efendim ze- zekat vermesi. Evet, dolayısıyla yani buradan şunu anlıyoruz bu ayet-i kerimede, Müslüman olmayan dost, dostumuz olamaz yani. Yani o bizim kardeşimiz olamaz yani. Kur'an'da diyor ya, onları dost edinmeyin. Efendim, Müslüman olması gerekir. Benim din kardeşi olabilmem için Müslüman olması gerekir. Namaz kılması gerekir. Efendim, zekat vermesi gerekir. Müslümanın dostu ancak Müslümandır. Hakikaten öyle. Ancak Müslüman, Müslümanın dostu kardeşler. Yine Aleyhisselatü Vesselam yirmi dokuzuncu hadise el fakru fahri. Fakirlik benim övünç vesilemdir buyurmuşlardır. Cebrail Aleyhisselam Peygamberimize efendim gelip ya Resulallah sor bana, ben insan olsaydım kimi severdim? Kiminle beraber olurdum? Sor da cevap vereyim. Peygamberimiz sordu. Kimin kimi severdin? Cebrail Aleyhisselam fakirlerle beraber olmayı severdim. Geçim darlığı çeken babalara yardım etmeyi severdim buyurmuşlardır. Alimler, arifler konuşurken, yazarken neden bu fakir derler? Bu fakir derler. Çünkü fakir muhtaç olandır. Övülen fakirlik her zaman muhtaç olduğunu bilmektir. Evet, hakikaten demek ki e, kişi mütevazi olmalı değerli kardeşlerim. Yani hakikaten e, Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam o e, İslam'ı ilk yıllarında etrafındaki insanlar çoğu böyle maddi efendim e, şeyde yoksun olan insanlardı yani. Fakir insanlardı.
E, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam fakirlik benim övünç vesilemdir. Yani hiçbir zaman fakirliği Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, kötülememiştir yani. Fakir e, insanları sevmiştir. Onları e, onlarla beraber oturmuştur. Onların sofrasına oturmuştur. Evet. Fakirlik benim övünç vesilemdir. El fakru fahri. otuzuncu hadis değerli kardeşim, el İslamu husnul hulki. İslam güzel ahlaktır buyurmuşlardır Aleyhisselatü Vesselam. Yani ya Resulallah İslam'dır. İslam güzel ahlaktır buyurmuşlardır. Yani hakikaten e, ahlak deyip geçmeyelim. Bir insan e, mütedeyyin olabilir, takva sahibi olabilir, efendim işte namazından, niyazından e, olabilir. Ama ahlakta yoksun ise orada bir eksiklik söz konusudur. Dolayısıyla e, Peygamberimiz ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyurmuşlardır. Güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Güzel ahlak efendim İslam'ın ta kendisidir. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Mevla Peygamberimizi överken ve inneke leala hulukin azim, ey Habibim sen yüce bir ahlak üzerine yaratılmışsın. Peygamberimizin dualarının arasına Ya Rabbi benim siretimi güzel yaratın gibi sure, su, pardon, suretimi güzel yaratın gibi siretimi de güzel yap. Güzel yap diye dua etmiştir. Yani fiziki olarak, beden olarak efendim güzel yaratıldığım gibi benim siretimin yani ahlakımı da güzelleştir diye dua etmiştir. Hakikaten insan bedenen mükemmel bir insandır. Fiziki olarak mükemmel bir insandır. Efendim Allah çok güzel yaratmıştır. Allah'ım demiş benim siretimi de yani ahlakımı da güzelleştir. Suretimi güzel yarattığın gibi siretimi de güzel yarat diye dua etmiştir. Dolayısıyla biz de dua edelim. Allah cümlemize güzel ahlak nasip eylesin. Ahlak, Kur'an ahlakı. Ayşe annemize sormuşlar. Ya Ayşe, peygamberimizin ahlakından bahseder misiniz? Annemiz şöyle cevap vermiş. Siz Kur'an okumuyor musunuz? Okuyoruz. İşte peygamberin ahlakı Kur'an'dan ibaret. Yani kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam o e, ahlakı tamamlamak için gönderilen bir peygamberdir. Enes, Hazreti Enes diyor ki ben on sene peygamberimizin hizmetine bulundum. Bir gün diyor ya Enes bunu niye yapmadın ya da şunu neden yaptın? Beni bir gün diyor, bir gün bir defa olsa azarlamadı yani. Yani güzel. Dünya iki şey üzerine kurulmuş. Bir Allah'a inançtır, iki insanlara iyi geçinmektir yani kardeşler. Yani Allah'a inanmak ve insanlarla iyi geçinmek. İnsanlarla efendim idareli bir şekilde geçinmektir yani.
Bir insanın ahlakı yoksa insanlara geçinemez yani. Evet, dolayısıyla e, e, bizim güzel ahlakımız var. Yani güzel ahlak deyince efendim ne diyoruz? İslam ahlakıdır. Biz yani başkasının ahlakı değil de Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanmalıyız. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakıyla ahlaklanmalıyız. Hatta denir ki Bizans ahlaken iflas ettiği için çökmüştür. Konstantin ahlaken çöktük, bu bela bize müstahaktır demiştir. Evet, son yıllarda etik kelimesi Müslümanlar arasında da söylenir oldu. Demek ki bir toplum ahlaken çöktüğü zaman da, ahlakını yitirdiği zaman o toplum çöker. Allah korusun. Evet, burada değerli kardeşlerim otuz birinci hadisi şerifine geldik. İnşallah bir dahaki dersimizde Rabbim izin verirse son on hadisi de inşallah tamamlayacağız. tamamlayacağız. Rabbim Celle Celaluhu Hazretleri bizi o yüce peygamberin şefaatine nail eylesin inşallah. Yüce Mevla cümlemize ahlak-ı hasene lütfeylesin. Yüce Mevla bizi kuluna kabul eylesin değerli kardeşlerim. Yüce Mevla bizi hakiki Müslüman kullarından eylesin inşallah. Halis kullarından eylesin inşallah. Muhlis kullarından eylesin değerli kardeşlerim. İslamiyet hakikaten çok zordur yani. Bakın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerini, hadislerini okuyoruz. Yani her bir söz çok mana ifade eder. Yani düşünebiliyorsun yani e, Müslüman Müslümanın kardeşidir. İslam güzel ahlaktır buyurmuşlardır. Allah'ın rahmeti cemaate beraberdir buyurur. Yani o kadar efendim anlamlı sözlerdir ki Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam insanlar bu sözleri dinlerse değerli kardeşlerim hayatına efendim tatbik ederse huzur bulur. Hem dünyasını mamur eder hem ahiretini mamur eder. Kurtuluş da buradadır yani. Kurtuluş değerli kardeşlerim Kur'an'a tabi olmaktan geçer. Peygamberimizin efendim sünnetine tabi olmaktan geçer yani. Öyle diyor Aleyhisselatü Vesselam, iki şey bırakıyorum. Biri Allah'ın kelamı Kur'an'dır. Diğeri de sünnetimdir yani. Rabbi bilhassa bu ahir zamanda değerli kardeşlerim fitne fesat o kadar efendim o kadar çoğalıyor ki, o kadar çoğalmıştır ki efendim imanı korumak kolay değildir yani. Yani ismi üzerine ahir zaman yani fitne fesat kasıp kavuruyor. Her gün imanımızın bir parçası gidiyor, farkında değiliz. İmanımıza saldırı vardır. O kadar günahlar efendim e, Tabiri caizse tuzaklar, günahlar şey gibi akıyor yani. Sokaklarımıza, caddelerimize. Güçlü bir iman olmasa, güçlü bir irade olmasa nasıl olur halimiz? Onun için dua ediyoruz Rabbimize, Ya Rabbi ne olur sen bizi e, bize bırakma Ya Rabbi. Ayaklarımızı kaydırtma Ya Rabbi. Bizi nefislerimize baş başa bırakma Ya Rabbi. Şu ahir zamanın fitnesinden bizleri koru, muhafaza eyle Ya Rabbi. Dua etmek lazım hakikaten yani bir insan e, akıbetinden endişe duymalıdır. Acaba hakikaten Rabbimin, Rabbimizin huzuruna giderken imana gidebilecek miyiz değerli kardeşlerim? Yani Rabbimizin huzuruna giderken o imana gidebilecek miyiz yani? Bu endişeyi duymalıyız. Hepimiz bu endişeyi duymalıyız. Akıbetinden endişe duymayanın akıbetinden endişe edilir. Evet. Cenab-ı Mevla Celle Celaluhu Hazretleri günahlarımızı, kusurlarımızı, taksiratlarımızı affeylesin inşallah. Bizi ihlas-ı eteme erdirsin inşallah. Yüce Mevla imanımızı kamil eylesin. Niyetlerimizi halis eylesin. Amelimizi de salih eylesin inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.